Bunlar iğne yapın lan.
İlyas sen bunu kardeş tıraş yapabilir misin?
Niye? Ha.
Yap bakalım görelim. Yusuf kaç kilo gelir bu hayvan?
İlyas kaç kilo gelir lan? Ha, vallahi kaçıyor.
Yavaş yavaş yavaş. Kaçırma.
Bizi geç şunu abi ya.
Var mıdır 120 130?
Var.
150 vardır bu hayvan. Kaç yaşında bu hayvan?
Ben kaç tane diyorsun?
Biz bunu satın aldık abi. Biz bunu
Bunu mu?
O zaman 3-4 yaşında vardır Yusuf.
damızlık niyetine aldık. Biz bunu abi damızlık niyetine aldık. Bunlara şimdi hep akraba.
Oldu mu olmuyor.
İlyas kaç dakikada kesersin bunu?
Hala 6-7 dakika sürüyor.
6-7 dakika sürer mi? Yusuf neden hayvanı makineyi suya batırıyor?
Derisi yanmasın diye.
Makine ısınıyor değil mi?
Evet, derisi yanmasın diye.
Ha?
Derisi yanmasın diye.
Yakar yoksa.
Daha iyi mi kesiyor? Kesmesi de iyi oluyor mu?
Ha?
Kesmesi de iyi oluyor mu? Suya batırınca.
Ha? Ha, yol sürüyor.
Daha iyi kesiyor değil mi?
Tabii. Demir ya ısınıyor.
Isınıyor demir. İlyas kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
2 senedir abi.
2 yıldır yapıyorsun.
Yapayım.
Kullandığın makine ne?
Ha? Rus malı abi, Rus malı.
Kullandığın makine ithal mı?
Rus malı.
Russia mı?
Rus, Rus.
Rus malı. Ne kadar fiyatı makinenin?
Ha?
Fiyatı ne kadar makinenin?
3 milyar abi.
Var mı o kadar?
Var abi ya.
Ucuzları bir iş yapmıyor değil mi? Yanıyor.
Ha?
Daha ucuzları var, iş yapmıyor.
Yok abi, kaç kere aldım yok. En iyi bu.
10 tane koyun kırkıp ölüyor de makine.
Ha?
10 tane koyun kırkıyor ölüyor de makine.
Ölür abi, yanıyor.
Bunun sen ucunu mu değiştiriyorsun? Bıçağını.
Ha?
Bıçağını mı değiştiriyorsun?
Bir tane yeğliyorum abi ben. Bileme makinesi var.
He. İyi.
Bileme makinesi olmadı mı iş yapamam.
Bir günde kaç koyun kırkabiliyorsun?
Ha?
Bir günde kaç koyun?
60, o civarında. Tek başıma kırkım abi.
60.
Başka adam yok.
Fiyat ne kadar? Kırkım fiyatı?
7 milyon abi.
7 TL. Çok da değil be.
Ha?
Çok da değilmiş.
Yok abi ya.
Bu kadar emeğe.
Bir berber alıyor 30 milyon.
Aynen, bir berber 30 TL alıyor.
Bırak gitsin. İlyas eline sağlık kardeş.
Sağ ol. Kolay gelsin abi.
Kolay gelsin. Hayırlı bol kazançlar diliyoruz sana.